İsrail, Azerbaycan'da çok güçlü bir geleneğe sahip. Neden? Bir defa Aliyev ailesine yakın ve damatları olan Cohen ailesi var.
Aliyev ailesinin damadı mı?
Tabii Cohen, yani Hazara Türkleri, Yahudileri evet. Aliyev ailesiyle akraba. Ee, peki başka ne var? SOCAR'la ilgili e, yönetimin çoğunluğu e, Azerbaycan petrolleri, ki bizim kamuoyunda Türkiye'nin en çok eleştirisel baktığı konulardan biri SOCAR'dır. Neden? İsrail e, petrol ihtiyaçlarını çoğunlukla SOCAR üzerinden, yabancı bandraller üzerinden, gemiler üzerinden e, tahsis edilen veya sevkiyatları yapılan e, kuyruk numaraları, numaraları üzerinden de uluslararası denizcilikte bir nevi Türkiye'yi en çok zora sokan konulardan biri İslam ülkeleri açısından. E, dost ve kardeş ülke dediğimiz bir Azerbaycan var. Dost ve kardeş dediğimiz, e, tek millet iki devlet dediğimiz bir gelenek üzerinden acaba e, Gazze'ye Türk birliklerinin e, yerleştirilmemesi adına Azerbaycan üzerinden bize bir mesaj veriliyor mu? Bu bir düşünce, bir komplo. E, bunu farklı bir şekilde yorumlamaya ihtiyaç duyuyorum.
Yani şöyle, buna Azerbaycan'ın böyle bir şeye e, dahil olacağını ya da izin, müsaade edeceğine ihtimal vermem ama Azerbaycan'a rağmen oradaki İsrail etkisi
Azerbaycan'ın yanlısı önemli bir oligark. Şimdi sevgili Şaban Bey, Azerbaycan az çok, e, tabii Azerbaycan, Azerbaycan'ı e, çok iyi tanıdığımı düşünüyorum.
böyle bir şey yap, yapabilir.
E, oranın iş dengeleri açısından e, sevgili izleyicilerimize biraz bilgi paylaşmakta da fayda var. E, Azerbaycan'ı çok yorumlarız ama çoğu akademisyen yapıdaki arkadaşlarımızın etnik yapısı, sosyolojisi, devlet geleneğini bilmekte de yetersiz olan bir o kadar e, akademisyen veya aydınlarımız söz konusu. Azerbaycan nüfusunun e, çoğunluğu Türk kardeşlerimizden Azerbaycanlı kardeş dediğimiz Azeri diye artık sınıflandırmak istemediğimiz bir yapıdan teşekkül. Mezhebi yaklaşımı üzerinden yüzde yetmiş sekseni Şii olan, Şii geleneğine, Bektaşi geleneğine bağlı olan, yüzde onu Sünni olan, Sünni olan kitlenin <clears throat> çoğunluğu Kürt kökenli olan, bu Kürt kökenli olan, devlet geleneğine bağlı olan, çoğunluğu da Turancı bir gelenek olarak Türklerden daha çok Türk dünyasını seven, yani Türkiye'nin tam zıttı bir Kürt yapısı var. Ee,
Türk dünyasını seven derken
şimdi mezhebi olarak ayrışmada İrani bir kafa var.
Yani Bektaşilik var.
Bu yüzde yetmiş to- toplumu analiz ediyorsun.
Tabii tabii. Tabii.
Ha.
Ee, ama Kürt diye tabir edilip e, devlet geleneğindeki en yaygın topluluk Kürtlerden oluşuyor. Bu Kürtler de tamamen Türk yanlısı.
Devlet bürokrasisi.
Tabii. E, tamamen Türklüğü felsefe edinmiş, yaşam biçimi üzerinden şekillendirmiş, senden benden daha çok milliyetçi ve Türklük üzerine kurulu olan bir Kürt ırkı var. E, ilginç olan. Bir diğer nokta ise e, ciddi bir oligark yapısı var. Bu oligark yapısı Ayşegül Hanım e, daha çok Musevi cemaati üzerinden şekilleniyor. Yani iş adamları, uluslararası diplomasi gibi dediğimiz yapılar, hatta e, Karabağ Savaşı'nda <clears throat> bu oligarklar e, ve aynı zamanda misyon temsilciliklerinin tamamını neredeyse Yahudiler yönetti. Tamam. Böyle de bir ilişki var. Şimdi burada bir soru işareti olarak bunu niye tanımlama gereği duyduk? Şundan dolayı Azerbaycan'ı ne kadar tanıyoruz? Ben gittim Gence'den, Bakü'den bütün hepsini, şehitliklerini, oradaki toplum sosyolojisini, sokaktakini, lokantadakini, herkesle bir şekilde bağ kurup orada da bir de gelin aldık. Onu da söyleyelim. Hı. Bir gelinimiz de Azerbaycanlı kardeşimiz. Ee, burada Azerbaycan üzerinden İsrail'in devlet kademesinde çok güçlü olduğu, halen Rus merkezi istihbarat birimlerinin çok güçlü olduğu, bakın Rus istihbarat merkezinin halen Azerbaycan'da çok güçlü olduğu ve Azerbaycan'daki o İran sosyolojisi üzerinden Türkiye düşmanlık mekanizmasının güçlü olduğu bir devletten bahsediyoruz. Devlet düzeyinde Türkiye'ye bir düşmanlık yok. Ama toplumsal dediğimiz iç dinamiklerdeki mikro ölçekteki yapılarda Türkiye'ye karşı bir düşmanlık var. Bunu kimse... E,
Ama yay, yaygın mı? Yani yani Azerbaycan sosyolojisinde yaygın mı bu Türk düşmanlığı, Türkiye düşmanlığı?
şöyle yani bunu hissediyorsunuz. Şöyle, Türkiye'nin şu anki mevcut nüfusu ve gücü Karabağ'dan sonra, özellikle Türkiye'nin verdiği bütün destek ve lojistik e, yapıdan sonra e, özgürleştirilmesi kısmı üzerinden Türkiye'ye karşı art niyetler e, şey oldu, pasifize edildi.
Şimdi bir de tamam
Ama şu çok önemli. Halen kriminal dediğimiz istihbarat odakları var ya, bu hak değildir. Yani bu devletin içindedir, bu istihbaratın belli mekanizmasındadır, bu devletin FETÖ'deki bizim içimizdeki sızma birimi neyse Azerbaycan'da da aynıdır. Yani burada da öyle bir klik yapı var. Dolayısıyla bu Türkiye karşıtı halen bir hazımsızlık. Hatta Türkiye'nin Azerbaycan ilişkilerinden İran kafası üzerinden ciddi rahatsızlığını ifade eden bir yapı da var.